Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler sizin Sayın Bayram hoş geldiniz. Sayın Bayram hoş geldiniz. Sayın hoş bulduk. Sayın Bayram hoş geldiniz. Sayın Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Merhaba. Ne var diyorum? Sağ olun. Sizler nasılsınız? Sağ, sağ olun. Bir sıkıntı yok inşallah. Çok şükür daha iyi. Şu eskisinden daha iyi. İyi. Aslında. Tedavilerim devam ediyor. Ankara'ya gidip geliyorum. Sağlama kavuştum. İyi gördüm seni. Çok şükür. Maşallah. Çok şükür o zamanlar çok kötü durumdaydım. Şu an iyi. Uzur yapalım ziyaretimiz anısına. Çok alıştım spor falan mı yapıyorum? Bisiklet sürüyorum. Valla maşallah. Kendim de biraz şey yaptım böyle e, azim ettim. Çok çok, çok böyle çabuk adapte oldum. فَاِنَا مَنُوا بِمِثْلِ مَا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ Bizler misafir eden bu mübarek günler, ailenin de tüm geçmiş ruhlarına hediye ile bir kuşlarını hissedar eyle. Bu aile sakinlerine, özellikle Ahmet kardeşimize, Sıhhat, sağlık ve huzur içerisinde hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Allah'a Amin Amin ya Muin ve selamun aleyküm ve Elhamdülillahi Rabbil ve bayramlar diliyorum inşallah. İyi ki varsınız. Sizinle gurur duyuyoruz. Siz gururumuzdunuz. Hakikaten <laughs> öyle. <kesinlikle>. Hazır <Hadi> görüşürüz. Evinize sağlık. Çok sağ olun. İkisi Sağ olun. Bayramınız Sağ olun. Görüşürüz. inşallah. <coughs>